Elmas kömürden mi oluşur? Elmas oluşumu ile ilgili yaygın olan yanlış düşünce elmasın kömürden oluştuğudur. Elbette kömür içerdiği karbon atomları sayesinde metamorfoz sonucu elmasa dönüşebilir. Ancak bu var olan elmasların kömürden oluştuğu anlamına gelmez. Kömür bitkilerin oluşturmuş olduğu tortul kayalardan oluşur ve ilk bitkiler dört yüz elli milyon yıl önce oluşmaya başlamıştır. Oysa bilinen en genç elmas bir milyar yaşındadır. Elmaslar yer kabuğunun en az yüz elli kilometre derinliklerinde oluşur. Kömür yatakları ise yerin en fazla üç ila dört kilometre derinliklerinde bulunur. Bu durumda var olan elmaslar kömürden oluşmamıştır. O halde elması oluşturan madde nedir? Elması oluşturan temel madde karbondur. Karbon ise dünyada oluşan bir element değildir. Karbon yıldızlarda oluşur. Ömrünün son zamanlarını yaşayan yıldızların çekirdeğindeki helyum atomları nükleer reaksiyonlar sonucu karbona dönüşür. Yıldızlar ömrünü tamamladıktan sonra nebula adı verilen toz ve gaz bulutuna dönüşür. İçerisinde karbon da barındıran bu toz ve gaz